Kuruluş Osman 105. bölüm ile birlikte hangi önemli tarihi sürece girilecek? Marmaracık Kalesi fethi sonrası sıradaki fetih ve kuşatmalar nereye yapılacak? İznik'i Osman Bey ve Türkler için bu denli önemli yapan tarihi sebep nedir? Kuruluş Osman senaryo bütünlüğü içerisinde izleyicinin ilgisini diri tutacak kurgusal öyküler yanında gerçek kuruluş tarihinin önemli aşamalarını da eksiksiz bir şekilde seyirciyle buluşturuyor. Bu dizinin böylesi sevilmesinin önemli bir nedeni de az bilinen Osmanlı kuruluş tarihinin ana mihenk taşlarını oldukça güzel bir hikaye içinde izleyebiliyor olmamızdan kaynaklı. Dizi 104. bölümdeki Marmaracık Kalesi fethiyle tekrar Osmanlı kuruluş tarihinin önemli bir dönemini konu almaya başladı. Bu fethiyle birlikte önümüzde önce İznik kuşatmasının anahtarı olan Köprühisar Kalesi'nin fethi dizide işlenecek, sonrasında ise Osman Bey'in fethini çok arzu ettiği ancak fethi kendisinden sonra oğlu Orhan Gazi'ye nasip olacak İznik kuşatmasını izleyeceğiz. Kuşatma için bir merkez olan Draz Ali Kulesi'nin inşasına şahit olacak ve Osmanlı kuruluş döneminin en önemli savaşlarının başında gelen Koyunhisar Muharebesi'ni izleyebileceğiz. Kuruluş Osman dizisi bu yönde gerçek tarihi olayların izinde ilerlerken biz İznik'i Osman Bey ve Türkler için bu denli cazibe merkezi yapan tarihi olaylardan da kısaca bahsedelim. Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'daki en önemli merkezlerinden biri Nikea'ydı. Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Bizans ordularını 1071 yılında Malazgirt'te yenmesinden sonra Selçuklular Bizans içlerine kadar yürüdüler. Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1075 tarihinde önemli bir merkez olan Nikea'yı aldı ve 1080 yılında Selçuklu Devleti'nin başkenti yaptı. Adını da Nikea'nın izi anlamında İznik olarak değiştirdi. Böylece İznik Anadolu'daki ilk Türk başkenti oldu. Ancak 1097 yılında Haçlı ordusu İznik'i kuşattı. Selçuklu Devleti ise şehrin yağmalanmasını önlemek amacıyla şehri Bizans'a geri bıraktı. Haçlı seferleri esnasında Latinlerin Konstantinopolis işgal altına almaları üzerine Bizans saltanat soyu İznik'e kaçtı ve bu şehir tam 57 yıl boyunca Bizans İmparatorluğu'nun yönetim merkezi oldu. 4 Bizans İmparatoru İznik'te tahta çıkarken Bizans İmparatorluğu 1261 yılında Latin İmparatorluğu'nu yenerek Konstantinopolis'i tekrar ele geçirdi ve Bizans başkenti tekrar bu şehre taşındı.
İşte İznik tarih boyunca Bizans İmparatorluğu'na başkentlik yapması yanında Türklerin Anadolu'daki ilk başkenti olması nedeniyle de hep bir cazibe merkezi olmuştur. Osman Gazi de tüm beyliği boyunca bu şehri tekrar ele geçirip Türk hakimiyetine almayı istemiştir. Ancak Türkler için çok önemli olan bu şehrin fethi Osman Gazi'nin vefatından sonra 1331 yılında oğlu Orhan Gazi tarafından gerçekleştirilebilmiştir. Yeni gelecek içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.